Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yedi altmış beş tabancalar içinde efsane olan Fransız onlusunu tanıtacağım arkadaşlar. Asıl ismi Unique marka, model altmış altı olan tabanca ülkemizde Fransız onlusu diye biliniyor arkadaşlar. Silahımız ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransa'da üretiliyor. Savaş sonrası üretilen bir silah arkadaşlar. Savaş öncesi üretilen silahı da fotoğrafının sağ tarafı ekliyorum. Ülkemize bin dokuz yüz ellilerde geliyor arkadaşlar. Üzerinde yazan ibareler de şöyle ışıklardan gösterebilirsem. Gördüğünüz gibi B E F altmış altı. Yapı olarak güçlü ve sağlam bir tabanca. Elinize oturuyor. Namlusu uzun olduğundan dolayı da diğer yedi altmış beşlere göre atış mesafesi daha uzun arkadaşlar. Silahımızın kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse mühimmat olarak yedi altmış beş kullanıyor. Tabancamız dokuz artı bir mermi kapasitesi mevcut. Bir normal emniyetimiz var, bir de şarjör emniyetimiz var arkadaşlar. Şu şekilde silahımızı doldurduğumuzda içerisinde şarjör yoksa tetiği düşüremiyorsunuz arkadaşlar. Bakın şarjörü taktım. Bu şekilde düşürebiliyorsunuz. Şuradan da şarjörümüzü şu şekilde çıkarabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi kabza kapağında köstek halkası mevcut. Bu da silahımızın bir yere asılmasını kolaylaştırıyor. Tabancamızın mermisiz boş ağırlığı da şu şekilde, bakalım hep beraber. altı yüz kırk iki gram tabancamız, elli üç gram da şarjörümüz. Bu silahın diğer silahlara göre sökümü biraz daha farklı. Şimdi gelin beraber silahımızı sökelim. Şu şekilde sürgüyü geriye çekiyorum. Emniyeti açıyorum. Bakın şu an silahımız emniyette. Şuradaki dile takılıyor silahımız. Daha sonra namluyu hafifçe ittiriyorum. Bakın şurada hafifçe ittirdikten sonra namlumu şu şekilde yukarıya alıp biraz çeviriyorum. Ve buradan çıkarıyorum. Çok basit bir şekilde çıkıyor. Silah sökümü basit. Daha sonra emniyeti indirip sürgüm direkt geldi. Gördüğünüz gibi icra yayım da burada. Bu şekilde silahımızı söktük. Dediğim gibi silahımız ele oturuyor. Ağırlığı da güzel. Kullanım açısından da güzel bir efsane.
Wow.
Parçalarımız polimer değil demir olduğu için de ağırlığı ve sağlamlığı gayet yeterli. Şimdi gelin silahımızı birleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde icra milimizi şuradaki boşluğa yerleştiriyoruz gördüğünüz gibi. İcra yayımı yerleştirdim. Daha sonra sürgümüzü üstten şu şekilde kapatıyoruz. Şurada yayı oturtmanız çok önemli. Evet. Tekrar geride bağlıyorum silahımı. Gördüğünüz gibi emniyetin diline takıldı. Şimdi buradan namlumuzu aldığımız şekilde şuradan önce baş kısmını şu şekilde soktum arkadaşlar. Bakın tekrar yatay şekilde alıyorsunuz bunu. Dikine girmez bu. Şu şekilde aldım, yerleştirdim. Bakın namlum oturdu. Namluyu en öne çektikten sonra silahımı tekrar emniyetini kapatıyorum. Gördüğünüz gibi silahım birleşti.
Silahımızın on kilograma yakın bir tetik ağırlığı mevcut. Bu da günümüzdeki silahlara göre tetik ağırlığının biraz fazla olduğunu gösteriyor. Silahın üst yapısı Beretta marka silahlara benziyor arkadaşlar. Beretta marka silahlarda boş kovan üstten atılırken Fransız onlusunda boş kovan sağdan atılıyor arkadaşlar. Tek parça ahşap bir kabzesi mevcut. Sivri bir kunduz kuyruğu var arkadaşlar. Şurada sivri şekilde geliyor kunduz kuyruğu. Bu da elinize direkt oturuyor silah. Silahın sürgüsü namluyu kapatmadığı için de halk arasında çıplak namlu olarak biliniyor arkadaşlar. Sıradaki silahımız da Smith Wesson. Bu silahın da çekimlerini yakın zamanda yapacağım arkadaşlar. Bu silahta da şarjör emniyeti var. Şöyle göstereyim. Bakın. Tetik boşa düşüyor. Horoz düşmüyor arkadaşlar şarjörü takmadan. Bu silahın da kısa sürede çekimlerini yapacağım.
Bugünkü videomda sizlere efsane Fransız onlusunu tanıtmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz de yorumlarınızı videonun altında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.